Evet, başladım bu. Başlamış. Tamam. Böyle bir hardcore oynayacağım. Hardcore oynarken bir çekmek istiyorum. Bu arada bu videodan ölebilirim artık. Şey ses gelmiyor mu lan? Neyse. Harika. Oo. Tamam, bu sefer güzel. Neyse var, şu yeni gelen şey görmüş oldum. Bundan kaktüs çıkıyordu değil mi? Neyse, ilerleyeyim o zaman. Ve o bu biraz fazla değil mi ya? Tamam, şurada bir tane var da. Onun içinde de sandık çıkmaz artık. Ee, bunun düşmesi gerekmiyor muydu? Sandık yok mu hiç? Yok. Oo. O ne lan? Portal kalıntısı desem bunu kim yapar? Bu nasıl bir dünya lan? Neyse. Ben şuradaki portal kalıntısına bir gitmek istiyorum da. Nasıl bir kalıntıysa. Ha, manyetit. Manyetit. Manyetitti değil mi? Ha, tamam. İhtiyacım. A, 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 a. Yanıyorum. Hayır. Hayır. Öldüm. Çok malım. Ha, ben buradaki obsidiyenleri toplasam bir iki tane yaparım bu arada portaldan. Neyse, devam edelim. Manyetit ihtiyacım olan bir şey. Hardcore olduğu için ben her yeri çok kaybediyorum. O yüzden manyetitli mıknatıs. Ne mıknatıs lan? Adı neydi onun ya? Unuttum adını.
Ha, pusula yaparsam bulurum. Ev falan. Bu arada bunların büyüsü ne? Verimlilik, servet. Altın olmasaydı iyiydi. Hmm. Şimdi devam edeyim ben o zaman. Bir dakika bakayım. Şuraya hemen gitmiştim değil mi lan? Yok. Ben bir bu biyomdan çıkmayacağım. Bu biraz uzun sürecek. Sonunda aha sandık. Yani çıktı bir şeyler işte. Bu biyom da güzelmiş ha. Güzel tarafı da hep. Bunlar neydi ya? Mineshaft miydi? Yalnız bir sürü varmış. Çok karanlık. Yani küçük bir adadayım gibi ama ben bir dolaşacağım. Tövbe tövbe. Uf. Acıktım şimdiden. Gerçek hayatta da acıktım, oruçluyum. Ya ben öleceğim ya. <laughs> Bu nasıl bir seri? Şu balı alabilirsem rahatım. Ya da senin etini yersem daha da rahatım. Ama mızraklı var. Mızraklı var. Bittim ben.
Hardcore dedik de diğerleri hardcore'a başlarken iyiler. Benim hardcore'a bak sen. Ah, düşmüyor. sekiz, dokuz. Bunun neresi servet? Ölmeden önce bir tane ya da ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Şu zombiyi öldürürsem rahatım. Onun eti beni en azından biraz doyurur. Koşmam için. Biraz da avlanmam için. Ye şunu hemen. İki tane düşmemiş miydi ya? Ya bakır düşmüş. Tamamdır. Ah. Ah, bittim ben. Akşam da oluyor. Bunu alamıyor muyum? Ah be. Hayır, yine acıktım. Gel. Gel. İhtiyacım varsa. Vuramıyorum. Bir. En azından onu yiyeyim bari. Nerede o? Balık yok. Balık backroom'za düş. Heh, ver onu bana. Abi bunlardan bir şey düşmüyor muymuş ya? Konuşmayı da unuttum. Şu yosunları kurutup yiyebilirim aslında. Çok gereksiz bir yemek ama. Abi yosunları alamıyorum. Ha, bu yosunlar değil. Diğer yosunlar da. Burada o yosunlardan bile yok.
Düştü mü? Oh. Ye şunu. Biraz avlanayım. Al şunu. E gelsene buraya, çıldıracağım ha. Gel. Gel gel gel. Kaçma. Diğer balık nerede? Bunlardan da balık düşmüyor ki. Şuraya gidip şu dört balığı pişireyim artık. Gelme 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 gelme. Tamamdır. Oraya gitsene. Yanlış koydum. Ne? Ne? Bunlar pişmiyor mu? Ne? Öf. Neyse var, bir tane bundan yapayım. Şöyle. Önce bu yeterlidir. Bir tane de kendime demir kılıç yapayım yeter. Kendime bir tane tekne yapacağım. Al, onun yok. Harika. Ne yapacağız? Tropikal balıkları yiyeceğiz. Doyuracağız. Çıkacağız. Avlanacağız. Açık yap şunu. Abi ilk geceden ha- hangi zombiye? Bir dakika, o zombi nereye gitti? Şu iskelet görmesin de o yeter. Altın mı o? Al şunların ye hemen. Hiç düşmedi ben, tam düşmüş. Yeter be. Şuradaki iskeleti öldüreyim de.
O vurdu. Gel patla gel. Bir canım var. Kaç. Yetmiyor. Çıldıracağım. Şu an bir buçuk canlıcı. Gidiyorum artık bir buçuk canlı. Bir de bu ne zaman bitecek? on beş saniye. Bunlar yeniliyor muydu? Ya senin etini yemem lazım. Senin etin çok lezzetli. <laughs> Et düşmedi. <laughs> Çıldıracağım. Da. La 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 la. Gel buraya. Creeper değil mi o? Bırak etimi alacağım. Koş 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 koş. Ne var? İki tane bundan. A. A. Gördü beni. Hadi sabah olsun lütfen. Kurtulmak istiyorum. Koş. Ağaç da yok. Teknede yapamıyorum. Doğduğum yere bak abi. Eh, böyle gideceğiz artık. Aha. Lütfen içinden yemek çıksın. Oyun beni öldürmek için bütün her şeyi deniyor. Hmm, biraz daha manyetit. Bunu alabiliyor muyum? Nerede benim kazmam? Kazma var mıydı benim?
Evet. Al şu balıkları. Ne kadar oldu? beş. Tamam ya, bunları pişirir yerim artık. Bu sandıkta ne var? Çok da önemli değil gibi. Lapis kalsın ya, yok kalsın. Bir sandık daha. Yemek. Kaç. Ben şuraya fırını koyuyorum. Bunlar pişerken ben de şuraya bir bakayım. Ne büyüsü bu? Koruma. Alalım. Çok riskli. İki tanesi pişti. Bir tane daha mı? Bir tane de bal kabağı şey alalım o zaman. Lazım olur. Pişti diye umuyorum. Heh, güzel. Lütfen artık doğru düzgün bir yer olsun. Ha, doğru düzgün dedim de. Burası da iyi ama buraya ben ev mev yapamam. Buraya ben geçemem ki. Şurada sandık var. Açamıyorum. Açtım. Hmm. Dur bak ya, benim kazmam var diye hatırlıyorum altın.
Tamamdır. Artık gidebilirim. Umarım buradan da kurtulurum. Her kırdığımı kırdığımdan çubuk çıkıyor mu? Buralardan ne zaman çıkacağım artık? Bir zombinin yanından mı geçtim az önce? Var yeterli odunum var mı tekne yapmak için, ona bakayım. Ah, yetiyormuş lan. Hadi ben gidiyorum. Umarım güzel bir yer bulurum artık. Geri dön. Portal kalıntısı mı? Bakalım bundan ne çıkacak. Burada ölme riskim yüksek. He, yine manyetit. Hmm. Benim kaç tane altından eşyam oldu? Sonra bu neymiş? Servet. Teknemi ben aldım ya, tamam almamışım. Riske değer. Tamam ya, ben şimdi videoyu buraya da bitireyim artık. Sıkacak çünkü.